Merhaba. Evet, merhaba dediğim ya uğraşamam. Hayatımda bu kadar dandik bir map görmedim. Yani intro bu. Ee, Tınıt Run. Ana! Bir şey fark ettim. Ben tüm bu videoları aynı gün çekiyorum. Farklı günlerde yayınlayacağım. Ve aynı gün çektiğim <laughs> sağ üstte gözük. Sağ üst olmuyor. Sağ orta oluyor da az önce üstte gibiydi, o yüzden öyle. Ana. Ya neyse işte. <laughs> Bir ay sonra falan. Ya olur öyle şeyler. Olur öyle vakalar. Mesut Güner'i yakalar. Oğlum on kişi kaldık bile ya. Kolay oyun biraz. Biraz kolay gibi duruyor. Telif yemem yok mu? Herifler fazla kötü lan. Yani o kadar çabuk ölmezsin bu arada. Yani map aşırı aşırı kötü de. Birader yakışmadı ama. İki tane harcamasaydım iyiydi. Bu ne lan? O ne lan? Niye üzerinde blok yok senin? Neyse. Yakışmadı Hypixel. Ha! Herifin speed'i vardı. Slowness'ı çaktım ağzına. Ha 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 ha. Fortnite. Oğlum bu herif yaşıyor mu lan? Yaşıyorsa valla gerçi copy paste demiş olabilir yani. Şaşırmam. Chat'e Fortnite ünlem ünlem yazan biri hazırlayıp pastelemiş olabilir yani. Bu arada hayatımda bir kere falan kazandım bunu. Hatta hiç kazanmadım mı lan acaba? Bir kere kazanmış olabilirim. Belki hiç kazan... Bilmiyorum ha. Herif uzaydan indi İsa misali ama öldü. Aa, İnşallah daha önceden kazanmışımdır. Eğer yani hiç kazanmadıysam ve bu kadar yaklaştıysam aşırı sinir olacağım. Göster. Kazanıp kazanmadığımı göster. Ha, kazanmışım daha önceden, güzel. Ee, tamam. Ee, tamam. Ee, şimdi Guten Tag oynuyoruz. Aa! Ana bu şey mi lan? Ya bir tane gereksiz oda Thug Life Compilation'da falan vardı. Şöyle bak koşuyor böyle. Ha burası değilmiş o. Ya işte <laughs> dur göstermem lazım. Ha, aa valla burası. Geliyor böyle, peşinde herif var. Hop hop lan. Hop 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 yapıyor, üzerinden geçiyor. Of müthiş. Bizim zamanımızda gereksiz oda vardı.
Ya. Gereksiz oda vardı. Şimdi gereksiz insanlar var yani. Olmuyor böyle. Birader yirmi tane T N T'li adam yan yana gelmişiz. Çıplaklar nerede ya? Ee, herif havada tatak yani. Olmadı böyle. Oho! Oho! Bitti. <laughs> Ya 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 ne kadar dandik bir oyundu ya. Evet, tüm T N T oyunlarını oynuyorum galiba. Şimdi şeye girdim. bir v bir. Evet öyle. Herif sahnesine katılır diye düşündüğüm için videoyu devam ettirdim ama herif gelmeyi düşünmüyor galiba. Herifin ismi altı harfli olacak Resident. Bir dakika. Ah be, yedi galiba. O vallahi altı harfli lan. Ha yediymiş. Ne, ne yedi miymiş? Allah. Ya ya. Evet sakinim. Çok sakinim. Ne oluyor lan? Oğlum daha yeni başladık lan. Herif direkt Pearl'ı... Bu arada herif aşırı kötü lan. Ya ben zaten aşırı kötüyüm. Onu biliyordum ama ama herif de aşırı kötü yani. Onu fark ettim. Lan kıçına. Yok lan ben daha iyi. Ben daha iyi olabilirim büyüyünce. Oğlum duvarın yanında tut- durmak mantıksız diyecektim. Herifin beni yenmesi pek yani tezimi yönünde katkı sağlamadı bana. Aa, Pablo Sanchez mi? Pablo Sanchez. Ee, bir şey fark ettim. Bu herif bu haftada yüz seksen beş bin almış. Beni az önce kesen herif. Ha? Ha, o yüzden direkt Pearl'a... Oğlum görünmez herif. Vallahi görünmezdi. Büyük ihtimal benim dandik bilgisayarımdan kaynaklı ama. Bir tane vurayım. Vallahi bir tane vurayım. Oğlum yemin ederim bırakırım hayatı. Yes! Vurdum. Yemin ederim vurdum. Güzel, güzel. Tamam, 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 tamam. Easy, easy. Tamam, tamam. Bridge zaten direkt dolar yani hiç. Dolar. Report silver. Ya boydaki. Oğlum. Dolar dediğim dölmüyor ya. Döl lan. <laughs> Döl lan.
Ay, yine komiyim bugün. Yani aynı gün aslında ama bana ne? Video aynı gün gelmiyor. Ne yapıyor abi bu? Allah seni de güzel özenerek yaratmış belli yani. Ha ne oldu lan? Ha. Neyse tamam, ben taktiğe gidiyorum. Şu pro taktik bak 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 bak. Uf. Ya arka... Bu ne bu ne? Bu ne? Neden üzerini şey yapıyorsun? Neden bu kadar terlisin? Anlatabiliyor muyum? Evet, yine gereksiz bir espriydi ama çok anlaşılır bir espri olmaması aslında daha iyi yani. Ama anlayan daha çok sinirleniyor yani. Öl. Oğlum. Eğimine kurban. Ha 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 ha. Ha. Lan kırk altı level oldum lan. Oğlum herif o kadar iyi oyuncu ki kesince level atlıyorum. Ha ama duymadınız hiçbir şey. Oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne yukarıda bu ne yukarıda bu ne yukarıda bu ne? Bu arada girerdim ha. Salaklık yapmayaydım girerdim ha. G G The Bridge Legend üç olmuş herif. Bir de bir, bir kilim var. Ağlamasın yani. Ya bir ödül alacağız altı üstü ya. Evet, videoyu bitirmemişim zaten. Neyse. Şu harika ödülümü alayım da kırk altı bin Arcade Games Coins. Hı. Çok da işime yaradı yani. Değil mi Karpuz amca?